Selamlar dostlar, yeni bir Chroma Sky iki bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün herhangi bir ses kontrolü, işte yok o bu yok şu derken hiçbirinin kontrolünü yapmadan tamamen doğaçlama bir şekilde videoya girmiş bulunmaktayım. Umarım her şey düzgün çalışıyordur, yerindedir. Şimdi bu bölümde biliyorsunuz ki ben bölüm aralığında buralara şu arkadaşlardan Void Upgrade'den koyacağımı söylemiştim. Beklediğimden uzun sürdü ve çok fazla şey istiyormuş gerçekten. Buraları da düzenledim. Fazlalık olanları aktardım. Fazlası dört yüz tane nether scrap oldu ben bu sistemleri kurarken. Ve burada birazcık A F K kalıp ne bileyim yemek falan yaptım. Burada bayağı bir nether, netherite ve diğer madenlerden fazlasıyla birikmiş oldu. Benim yemeğim bitmiş bu arada. Peki hemen şuradan bir öğünümüzü hazırlayalım. Teşekkürler. Bir posta daha şuradan alırsam ben tadından yenmez. Eyvallah. Şuradan kalanları da sallamaca yapalım. Bu arada ben şunu fark ettim. Önceki bölümde şu arkadaşın altını kırmışım ve burada <laughs> World Item Exporter'ı tamamen sökmüşüm orada. Bu boşluğa çıkarmıyormuş, o yüzden durmuştu ben girdiğimde. Onu ayarladım. Burada her şey tıkırında ilerliyor zaten. Ya bak bu da bir kez atmış buraya ve bu... Buraya, ha tamam, şimdi exportlandı o da. Canlı görmüş olduk. Bu arada bunların pahalı olduğunu bizim yaptığımız zamana göre ve sink'le biz bunlara e, sıvı sağlayabileceğimizi biliyordum. Ancak modlarla sıra sıra gitmek istedim. O yüzden böyle bir sistem kurmuş oldum. Şimdi bu arada sink'le nasıl yapılıyor bilmiyorum ama hemen geçebilir miymişiz? Evet, bizim şeye geçmemiz gerekiyormuş zaten bunu yapmak için. Immersive Engineering'e geçmemiz gerekiyormuş muhtemelen. Şu Wire Cutters gerekiyor. Neyse ben e, bu kadar fazla obsidian'ı nasıl elde ettiğimi ve bir kısmı da arttı. Hatta şurada göstereyim. Şu şekilde bir kısmı da arttı. Nasıl elde ettiğimi çok inanılmaz kısa anlatayım. Ve burayı gördüğünüz gibi bayağı bir genişlettim. İleri doğru artık yeni çalışma alanımız burası olacak. Bölüm dışındayken bu tempered glass'ları yaptım. Üstlerine Gerato Processing blokları koydum bu şekilde. Bunlarla lav ürettim. Gördüğünüz gibi otomatik lav üretiyor ve şuradaki yere bırakıyor. Burası da fazlalıkları dışarı atmak için de bir tane void koydum bunun üstüne de. Fazlalık lavı yok etsin diye. Şu su içinde aslında. Ee, Mechanical Squeezer'a bunlar enerji sağlıyor. Ve Mechanical Squeezer içinden kaktüs geçiriyor. Bizim burada şurada hayvan gibi kaktüs birikmişti. O kaktüsleri geçirdim. O sayede su ürettim şunun içine. Su ve lavı birleştirerek de obsidian ürettim. Bu arkadaş hala çalıştığını zannediyor. Ee, ara bağlantılar falan filan derken hallettik bir şekilde. Buradaki hiçbir şeye şu anda ihtiyacım yok ama bu şekilde duruyorlar ve hepsi de çalıştığını sanıyor. Sadece boş yere duruyorlar. Onun dışında birkaç tane daha şey göstereceğim hemen burada. Heh. Şunun altına Packed Ice koydum. Yapımı gerçekten inanılmaz basitmiş. Neden daha önce yapmadım hakkında bir fikrim yok. Sub-Zero Temperature'da bir tane water koyuyoruz. Ondan sonra dokuz tane birleştirince de bir tane Packed Ice oluyor. dokuz tane Packed Ice'ı birleştirince de Blue Ice'a dönüşüyor. Blue Ice'a ihtiyaç duymadım şu an için. O kadarıyla uğraşmadım. Çünkü şimdilik dursun, yaparız illa bir ara. Bunlar da hızına etki ediyor bunu. Bunun altına glowstone koydum. Bu da no temperature. Ha, bu şu sub-zero, bu no temperature, bu high, pardon low, bu da high. Tamam. Bunun altına da lav koydum daha hızlı çalışması için. Bu şekilde güncellemeler. Ee, burada artık hayvan gibi otomatikleştirebiliriz işlerimizi. Şimdi şu yemekleri bir yapayım önce ben. Ardından da Immersive Engineering'e geçelim bakalım neler varmış. Bu arada modu bilmiyorum ama e, Integrated Dynamics gibi önceden öğrenilmesi gereken çok fazla içeriği yok diye tahmin ediyorum. O yüzden doğaçlama bir şekilde gireceğim direkt YOLO yaparak. Şimdi burada Coke Oven falan var. Coke Oven için Coke Brick'ler var. Blast Brick'ler var. Bunları yapacağız. Coke Brick'ler nasıl yapılıyor? yirmi yedi tane mi istiyorsun? Fazla istedin hocam biraz. Neyse, sorun yok. Nasıl yapılıyormuş? Molten Coke Brick. iki tane Seared Stone, üç blok o. iki bloğa üç blok koyuyoruz. dört blok veriyor bize. Yani yedi tane. on dört Seared Stone, yirmi bir tane de Molten Clay. on dört Seared Stone. Ha, on iki tane var bizde. Gravel, Clay. Clay yapacağız o zaman. Kaç tane yapmam gerekiyor hiç bilmiyorum bu arada. Tamam, zaten çok gerekmiyordu bundan değil mi? iki tane gerekiyordu bize bundan. Tamam. Ama Clay yirmi bir blok mu gerekiyordu? Yanlış hatırlamıyorsam evet, yirmi bir bloğa on dörde yirmi birde evet. Şöyle koyalım. Şimdi üç blokluk dediği şöyle üç blok mu mesela? Ben bunu anlamaya çalışıyorum da. Şöyle üç tane koyacağım. üç bloğa iki tane... Bir dakika. üç bloğa iki blok diyor. Oo, tamam, on dört tane blok lazım o zaman bunda. Oo, abartıymış birazcık. Hallederiz. Sorun yok. Ee, on dört blok için bize, e, yüz yirmi altı tane gerekiyor. O da neredeyse yüz yirmi sekiz iki stack olduğuna göre bize neredeyse iki stack lazım. O zaman clay üretmemiz lazım. Clay üretimini de no temperature'da sand ve gravel'da yapıyoruz. Şuradan sand ve gravel. Bu arada bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ben bunları da void upgrade yaptım. Çünkü şunun içinde böyle fazlasıyla yedi bin tane falan birikiyordu böyle. O olsun istemedim. Ayrıca şöyle bir artısı var. Buradan gravel'ı istediğimde alabilirim. Bunların her birini istediğimde buradan alabiliyorum o yüzden. Çok iyi oluyor. Şimdi gravel ve dirt'üm biraz olduğu için uğraşmayacağım. Bize birazcık gerekiyor. Random yapalım bakalım. No temperature arkadaş buydu sanırım. Merhabalar. Su mu gerekiyor? Su biriktirebilmek için benim glass jarlarım var. Şurada mıydı glass jarlarım? Aynen. Şu glass jarlardan alalım. Cast iron.
Bu arada şu sesten dolayı ben uzağa kuruldum. Daha sandıkları falan buraya taşıyıp depolama sistemini de buradan erişilebilir hale getireceğim. Yine bizim şu modla. Neydi modun adı? Integrated Dynamics'le. Onu da önden belirtmiş olayım. Şimdi nereye koysam bunun depolamasını? Hadi buraya dizelim şimdi. Aman oraya gelme. Şöyle kaldık. Şu lavı bunun içine boşaltıp birazcık su taşıyayım ben. Şu tanklar bu arada aşırı işlevsel olabiliyor. Şuranın yanına bir tank koyup fullleyip yanımızda taşıyabiliyoruz. Ama uğraşmak istemedim şu an için sadece. Şimdi bir clay yapalım. Ha, şu sandığı da şöyle bağlayalım. Tamamdır. Ver bakalım clay'imi bana. Hızlıca üretti. Herhalde şu an bitti. Boşa üretiyor öyle. Tamam. Durabilirsin. Şöyle iki stack lazımdı bize. O yüzden şöyle bir değer. Tamam. iki stack yaptık. Şimdi bunları seared brick yapacağız. Seared brick için de hide'da yapabiliyormuşuz. Güzel. E, milyonlarca high'ımız var burada. <laughs> Yani tek seferde bitirebiliriz. Muhtemelen. Şöyle groutları bırakalım. Hocam ne yapıyoruz? Seared brick. Yap bakalım. Seared brick. Başla sen buna. Sen de başla. Hepiniz başlayın. Önemli değil kardeşim. Hepiniz aynı soruyu sormayın bana. Tamam hadi bakalım. İş başına. Bu arada tam yetmeyecek. Tam iki stack tek seferde olmayacak. O biraz üzdü beni. Yo, bir dakika kaç var burada? üç, altı, aa sekiz tane varmış. Ben yedi tane var sanmıştım. Tamam tam yetiyormuş direkt. Da şu anda bitiyor. Bekleyebiliriz o yüzden. Şuraya clay'leri atalım biz o zaman o sırada. Şunlar kapalı kalsın. Bu arada gördüğünüz gibi demir altın erittim burada. Terrakota. Ha. Şunları da eriteyim. Bir de seared brick eriteyim burada ben. Güzel, seared bricklerim de bitti. Şimdi coke oven için coke brickler otomatik birleşiyor değil mi? iki blok üç blok olduğunda. Tamam. Evet. Üretilmeye başlandı öyle. Şöyle biraz daha atayım ben içine bunu. Coke oven şey coke brickleri seçelim. Nasıl alacağım ben molten coke brickleri? Ha evet. Sandstone'un üstüne döküyormuşuz. Olur. Sandstone içinde dört tane sand'e ihtiyacımız var. yirmi yedi tane yapacağımızı varsayarsak yetmeyecek ama eksikleri tamamlarız buradan. Şöyle kalanları bırakalım. Tamam. Şimdi burayı böyle akıtacağız. İkisinden de azar azar atalım. Şöyle bir seared brick atalım önce. Şöyle yapalım bu arada. Sanırım böyle yaparsam on numara çalışacak. Ne yaptınız oğlum? Dur. Hemen çekti gitti hepsini. Olmuyor ama bu şekilde. Sistem yapalım diyoruz. Ayıp ediyorsun. Şunu şimdilik kırsam. Tamam. Şimdi düzgün çalışıyor. Bunlar burada oluyor. Biz de o sırada şöyle bir yeni sayfamızı açalım. Şimdi bir alloy kiln inşa edelim. Tabii bunu yapabilmemiz için önce Engineer's Hammer gerekiyor bize. O da Hammerhead ile yapılıyor. Şurada bize bir Hammerhead vermişti sanki. Evet. Ve hazır gitmişken şu Wire Cutter Head'i de yaparız. Kullanarak yani. Wire Cutter yaparız. Ne gerekiyor? İp, stick.
Burada ne gerekiyor? Sadece stick. Güzel. Olabildiğince basit. Yapma, o ses çıkarma işte arkamdan benim. Bu crafting table'ı falan götüreceğim birazdan. Dayanın, dayanın. Birazdan gideceğiz buralardan. Şöyle bunu koyuyoruz. Güzel. Diğer arkadaş için de şöyle miydi acaba? Yok. Aa, oldu. Tamam, bunu da yaptık. İkisi de bitmiş oldu. Raspberry ve hangisinden bu? Seared Stone. Olmaz, Seared Stone kötüdür. Şuradan bu arada hazır gelmişken Köln Brick miydi? Ha, burada. Köln Brick'ler. Şu fırınları da bizim çalışma mekanının yakınlarına kurabiliriz. Şöyle sağa doğru mu gitsek? İnek sesleri gelir oradan. Sol, bu arada buraya bir alt kat veya üst kat falan yapabiliriz. Ama şimdilik şöyle koyalım. Tamam. Ve de hammer'la sağ tıkımızı atalım. Gördüğünüz gibi bitmiş oldu ilki. Nedir bu? Ödülümüzü aldık. Şimdi Redstone Ingot istiyor bizden. Redstone Ingot nasıl yaparız? Cast Iron Ingot ve Red Alloy Ingot. Hepsini sırayla yapalım. Ama hepsinden önce Seared Stone var, Clay var. Clay yetersiz anladığım kadarıyla. Hemen birazcık clayleyelim. Şu arkadaşa gelip hocam bize clay yap dediğimizde bize pek de clay yapmak istemeyecek gibi gözüküyor. Heh, yapıyor. Güzel. Şunları geri alalım. Şimdi geri kalan yedi taneyi de yapsın bu sırada. Şu Seared Stone'lardan biraz atalım. Geri kalanı da clay atalım. Tamamlanır herhalde o. O sırada Redstone Ingot için bizim önce şuna bakalım. Ha, Redstone ve demirden. Kolay, gayet kolay. Ne kadar ihtiyacımız var? Sadece bir tane gerekiyor. Tamam. Tamam, hiçbir zorluğu yok. Peki bizim cast iron'ımız var mı? Çok fazla cast iron yapmıştım ama umarım artmıştır birazcık. Hayır. Hayır, cast iron daha fazla yapamam. Şöyle sen bir cast iron yap. Ya birazcık bekleteceksiniz. Olur. Sen de cast iron yap. Sen de cast iron yap. Ve sen de cast iron yap. Bitirdim değil mi? Tamam. Redstone'un etrafını etrafını kaplayıp gereklileri yaparız. yirmi yediye tamamlandı. Çok iyi. Şunu şuradan alayım. Tahta olanı sandığa bağlayalım şöyle. Bir yemek yiyip afiyet olsun hocam. Bu arada bunu da koyacağım şimdi. Arka tarafa. Ama hepsinden önce demir ve redstone alıp şurada birleştirmek istiyorum. Tamam. Daha sonra bunu ısıtıyor muyduk burada? Isın bakalım.
Ve yakıt alalım. Gerçi sandıkta vardı orada. Tamam, bunu da aldık. Yolumuza koyulabiliriz. Bizim cast iron'lar da olmuştur şimdi. Hop, tertemiz. Açtık bunu. Bir tane redstone, bir de cast iron. Şuradan yakıt alalım. Yakıtı da altına koyduk. Tamam, üretilsin bu. Şimdi bunun bir yanına üçe üç şöyleydi. Yapıp ortasından pıtlattığımızda böyle coke oven'ımız da olmuş oldu. Buradan bunu da aldık. Şimdi şu görevleri bitirelim bir. Bu arkadaş da oldu. Electrum ingot istiyor bizden. Hemen yaparız. Yeter ki iste. Bir gold ingot, bir tane de silver ingot. Yaparım. Bunun içinde neler var? Oh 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 oh. Blood da var üstünde öldüğü için. Ancak benim onların hiçbirine ihtiyacım yok şu an. O yüzden ne yapacağım? Öncelikle bunu kıracağım. Sonra da bunu kıracağım. Görüşmek dileğiyle. Envanterim yine hayvanlar gibi doldu. Teşekkür ederim. Silver ve gold'tu değil mi? Silver'ım... Ha, tam bir tane var. Bir silver, bir de gold. Ve envanter boşaltmaya doğru bir yol alalım. Şimdi burada Molten Electrum. İki ingot'ım varmış. Olur. Şöyle akıtalım. Onlar oradan aktı. Bizim buradan görev de bitti. Hop. Başka invar, invar istiyorsun.